Merhaba arkadaşlar, bu video serimizde Paycell'i inceleyeceğiz. Biliyorsunuz Turkcell'in bir iştiraki birçok avantaj sunuyor. Türkiye'de, Türkiye içinde kullanıyoruz. Ekranda gördüğünüz imkanlardan faydalanabiliyoruz. Bir bakalım nelermiş, neler yapabiliyoruz, ne faydası olacak bize, diğerlerinden farkı ne? Elimizdeki imkanlardan veya da kullandığımız uygulamalardan, sistemlerden farkını bir görelim. Mobil ödeme diyor. Mobil ödeme ile paycell kullanıcıların cep telefonları aracılığıyla veyahut da fiziksel veya online mağazalarda ödeme yapma imkanı sağlıyor. Yani mobil ödeme çok güzel bir şey. Para transferi ise kullanıcılar, yani paycell kullanıcıları paycell hesapları arasında kendi hesapları arkadaşlarıyla beraber kullanıcılarla, yani paycell kullanıcıları veya diğer